Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Ayvacık Esenyurt Köyü patpatı görüyorsunuz durumunu. Demirci olmadığım için bir demirci abimize gönderdim. O da yapamamış, yapamam demiş. Yapmamış. Bakın demir de çürümüş. Buraya takviye yapmamı istedi. Daha önce de bakın metal kırılıp devrilmiş, diğer tarafta kırılmış, diğer tarafta. Bakalım buna ne yapabileceğiz, göreceğiz. Aslında römorkun şasileri inceymiş, ince çürünce de daha çok kırılmaya başlamış, kırılmış. Bu şekilde sürüyorlar ama gönderdim buraya. Yukarıdan bir yere verecekler, yapmamışlar. Pazar günü buraya bırakıp gitmişler. Artık yapacak bir şey yok. Bir şeyler yapacağız artık. İndir abi. Şimdi sirkolar. Önüne bastı. Peki.
Çök üstüne. Ayağına bas. Büyük ayak getir. Çık önüne. Tamam. Tamam. Bir ayak daha lazım.
Öne çık bakayım. Daha. Tamam bırak. Gaz altı. Açsana makineyi. Tamam. Üstüne gazı açtım. Üstüne çık şimdi. Abi ne bu? Tahtayı dök.
Bekle. Yapmış. Az daha kaldı. Tamam. Tamam. İndir. İndir daha. Öne asıl. Çekici bulamadım. Az daha zıpla. Bu yamayı önceden yapmışlar. Kaynak tutmadığı için buradan beri boşa çıkmış. Şurada birleşim yeri var. Oradan ayrılmış. Yani buradaki kaynak tutmamış. Şuralara dolgu yapacağız. Yani kaynatacağız. Artı bu deliği de kaynattık. Delikte de çatlağın birleştiğin yerin kırığı varmış. Onu da kaynatmamışlar. Bu yamayı yapmadan önce birleşime kaynak atmaları gerekiyor. Maalesef ki atmamışlar. Biz de buraları kaynattık. Devamlı iç taraflardan takviye yapacağız. Diğer taraf da bitti. İç taraflarda tamamlanacak inşallah. Şuradaki yeri de kapatıp tamamlayayım. Bu kısmı tamam. Bir de şurayı tamamlayayım. Takviye olsun.
Elimde demir yok. Daha önce ısrar üzerine burada kırık vardı, tamir etmiştim. Bir yılı aşmıştır, halen duruyor. Ama bu sefer buradan kırılmış. Hiç kaynak bir şey yok. Yine de ben ekleme yapmıştım. Yani kırılma ihtimaline karşı uzun demiri koymuştum. Sadece buraya kadar yetiyordu ama ta buradan buraya koymuşum. Yine de kırılmış. Buradaki deliği de doldurun. Üzerine bir yama çekmemiz gerekiyor. İçten de daha büyük bir takviye gerekir.
Onu takmayın. Sonra şey, o zaman o şey kalksın. Neresi kalkmasın şöyle.
Ve işte arkadaşlar kaynakları yaptım. Aslında şasiler değişmesi lazım. Bunların iç kısımdan çürümeler yapmış iç kısımdan. Zaten buraya tam buraya kaynak yaparken buradan yine deldildi. Yine de dolgu yapıp kapattım yine. Bakın daha önceki kırıldığı yerler burada varmış. Burada. Bir de buradan kırılmış. Buradan bir de o yandan kırılmış. Bu böyle gitmez. En iyisi de şasiyi değiştirecek ya da römorku değiştirecek. Bir tane patpatın arkasındaki römorka ön tarafını yükleyip bu şekilde getirmişler. Toplam 20 kilometre yol. Her neyse. Buralarını da bakın buradan beri. Diğer yanda burada yamayı yapmışlar, kaynatamamışlar. Burayı sağlam kaynatsaydılar belki öbür tarafının kırılma riski azalacaktı. Her neyse bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.